Müsaade etmiyor ki. Abi çektim de demiyorsun ya. Böyle kaldım heykel gibi.
Ne, çektim ama öyle çektim.
Wir sind so die, die ersten Gäste. Ja, sehr schön.
Aha, toll. Da kann man ja jetzt wirklich die Seltsam Fotos hier halten.
So, das ist der Meister von diesem Buffet. Evet arkadaşlar, benim Güray Teksin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bizim ahçıbaşımız. Türk'ün Varol adamın dibidir. Bu gördüğünüz hiçbir şey değil yani. Adam bin kişilik, iki bin kişilik yemekler yapıyor.
Teşekkür ederim.
Adamın dibidir. Evet, buradaki us ahçıbaşı nece elinde bütün beş yıldızlı otellerde adam yemekler çıkarmıştır. Sadece adama ne istediğini söyleyeceğim, oturup izleyeceksin. O kadar. Senden Allah razı olsun kardeş.
Abartıyorsun. Abartıyorsun.
So. Bu da bir başlangıçtı. Şimdi iş işte başlayacak. Ben hafiften size göstereyim şöyle. Evet. Das ist unsere beste Kellnerin. Ja. Sie heißt Dilara. So. Komm Sie, kommen Sie. Keine Angst. Ich mache Video. Evet. Evet. Bu da bizim kellnamız. Ve devam ediyor burada arkadaşlar. Bakın daha devam ediyor. Adamın dibisi. Evet. Neyse arkadaşlar, böyle ufak size göstereyim dedim. Benim çalıştığım iş yerinde. Şu an zaten şeyler gelecek. Bu adam da das auch Pizzameister.
Hey, bitte, nicht Probleme.
Mit dir niemals Problem, Bruder. Evet. Und das ist unsere beste Kellner Kabir. Du siehst mich für YouTube-Kanal, ya. Buradan Bodrum'a iniliyor. Diyeceğim arkadaşlar böyle. Şöyle size göstereyim dedim. Şu an politikacılar gelecek.